Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Marco Reus top açılımı yapmıştım ama o videoyu yetiştiremedim, editleyemedim. O yüzden bu videoya koyacağım ve bugün GULLİT top açılımı da yapacağız. Öncelikle Marco Reus top açılımı çok güzel olduğu için öncelikle onu izleteceğim sizlere. Buyurun onu izleyelim efendim.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Marco Reus, kaptan, Dortmund'un sadık oyuncusu gelmiş. Ve bunun için top açılımı yapacağız. Bayağıdır video gelmiyor bildiğiniz üzere.
Allah Allah.
Zaten biliyorsunuz artık yoğun tempo filan falan aynı konuları konuşmaya gerek yok. Hemen Reus'umuzu buradan çekip gitmek istiyorum. beş bin yedi yüz elli iki coins yeterli olur diye düşündüm. Bakalım neler olacak. Şöyle ilk onluyu bu videoyu beğenenlere basıyorum. Hemen şu anda durdurdum ve videoyu beğendim. Bekliyorum ve beğendin. Şimdi ilk onlu geliyor hemen. Yani beğenmemişsin videoyu bence. O yüzden gelmedi oyuncu. Hemen tekrar bekliyorum bak. Beğen. Beğendin. Tamamdır. Ha, bu arada hype özelliği açıldı beyler. Hype'da basarsanız videoya çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İkinci onluyu da şöyle basalım. İkinci onluda da gelmedi. Abi ya yapmayalım. Şurada bitmesin ya paramız. Geçen Suarez'i çekerken çok rahat çekmiştik. Üçüncü onluyu da o zaman sevip de kavuşamayanlara basalım. Yine Suarez'de yapmış olduğumuz gibi. Belki üçüncü onlu da verir Reus'u, gideriz. Hadi Reus. Aha. <laughs> Hadi lan ver lan. Beyler Suarez'de yaptığımız taktiği yaptık da. Vermeyebilir. Yok abi vermedi. Sonradan sarıya döner diye bir hissettim ama olmadı. Tabi siz de sıkmadan hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum top açılımını. Şöyle Kav Kavaga'yı hiç iste... Kagawa... Kavaga nasıl dedim ben bu adama ya? Dördüncü... İçi yanıyor. Hadi beyler şuradan Reus'u versin gitsin, gidelim ya. Reus'u çok seviyorum. Dortmund forması gördüm hocam. Dortmund değilmiş, Veron'muş. Çok güzel. Yani Veron ne alaka ya? <laughs> Vallahi billahi Veron'u hiç istemiyordum. Ama olsun. Veron'da kelim geldi. Şöyle lazım olur. Keller iyi oluyor. He. O direkt buradan açabiliyormuşuz ya. Çok güzel. Tamam, devam edelim. Hadi. Bir daha üst üste. Üst üste epic verdi. Hadi Reus lütfen. Lütfen Reus. Hadi Marco gel aslanım. Dortmund zaten ikisi de Dortmund. Reus'u ver şuradan hadi be. Abi Kagawa verdi. Ben Reus için açmam beyler. <laughs> Ya bu ne oğlum ya. Kagawa verdi ya. Ve Reus için başladık. Reus için devam ettirsem mi diye şu anda gerçekten çok düşünüyorum. Ama yani vermeyecek kesin. Şöyle üçüncü onluyu da vuralım. Belki arda arda üç tane hadi. Aa! Aa! üç tane arda arda. üç tane arda arda geldi beyler. Marco Reus kesin geliyor bu sefer. Abi şansa bak.
üç tane arda arda epik çıkardım. Çok güzel top açılımı oldu. Marco Reus. Gördüğünüz üzere beyler. Yani şans üzerine şans. Yani video şurada dört dakika sürdü. Suarez bile çok hızlı gelmişti. Suarez. Yani bu aralar şansım gerçekten çok yaver gidiyor beyler ya. İnanmıyorsunuz ama. Üçünü de çektik. Çok tertemiz oldu ya. Abi var ya. <laughs> Çok mutlu oldum inanın. Şurada altmış topta yani şu üçünü çekmek nedir ya? Şöyle göstereyim beyler paketi. İlk üçünü çıkarmışım. Sanki ayarlamış gibi. Yani çok tertemiz oldu ya. Vallahi kalbim küt küt atıyor. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın tekrar. Tekrar hatırlatma yapalım.
Evet, şimdi ise bugün cuma. Bugün arkadaşlar perşembe günü GULLİT gelmişti. yüz beş zannettim ben onu. Açmadım açmadım. Yani tek onlu denemiştim. Onu da koyarım hatta. Koyalım onu da tek onlu denediğim yere. Lafın kısası şu Gullit'ten bir onlu deneyeceğim. Bir onlu vuralım. Belki şansımıza bir şey gelir. Şöyle onluyu vurduk bakalım. Evet. İçi yanmıyor. Bir şey yanmıyor. Tamam. Evet, tek onlu denemiştim. Ama gördüğünüz üzere hiçbir şey gelmemişti. Biz de beyler yüz altı olduğunu görünce artık dedik ki bunu açmak zorundayız. Çünkü kolektif güç rekoru mokoru filan falan. O yüzden şöyle tek onluyu vurduk. Hadi bakalım. Hadi. Hadi şuradan ver Gullit'i gidelim. Üstü yanıyor, içi yeşil F M. Hadi. Hadi buyurun. Şuradan Gullit'i ver gidelim. Yok. Abi bu Gullit'i almamız lazım. Yani yüz altı oluyor. Geriye gelen olduğu için ben bunu açmazdım. Devam ettirmezdim ama GULLİT önemli. yüz altı olduğu için. Hadi GULLİT. Ah lan. Ah lan dayı. Şöyle biraz tekli deneyelim beyler. Biraz tekli deneyelim. Belki tekli de şansımızı buluruz diyorum. Şansımızı yaver gider inşallah. Şöyle. Yok abi, tekliden de biraz şansımız yaver gitmiyor gibi. Hadi bakalım. Hadi inanıyoruz. Şurada bir çıkarmak istiyorum beyler. Şöyle tek onluya kalana kadar çıkarmak istiyorum. Hadi bir tane at ya. Şu Gullit'i at gidelim. Raul ya da Ribery istemiyorum abi. Şu Gullit'i ver gidelim lütfen. Lütfen. Bay, ikidir top açılımı çok şanslı yapıyorsun. Şu Gullit'i de erkenden ver gidelim hacı. Son topa falan bırakma, beni uğraştırma lütfen. Tamam. Şimdi son onlu hakkımız kaldı. Son onlu hakkımızda şuradan bir Gullit'i alıp gidersek. Beyler bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. İki top açılımı bir arada. GULLİT deneme videosu da gelir. Eğer GULLİT çıkarsa tabii. Hadi bakalım. GULLİT çıkacak mı? Gönderdik hocam son onluyu. Hayallerim, umutlarım.
Abi yapma ya. Beyler ben bu şeyi biliyorum ama. Bu adını siz söyleyin. Yani bu senaryoyu biliyorum. Büyük resmi görüyorum. Bütün renkliler çıkacak. En son bunları verecek. Vallahi billahi canımız yandı ya beyler. Bakayım ben şöyle MyClub ne kadarmış. Bakmadan almak için çok fazla çalışmamız lazım. Bakalım beyler neler olacak. Hemen geliyorum.
Evet hocam, üç bin MyClub daha aldık. Bakalım şuradan Gullit almamız lazım. Biliyorsunuz ki dünya kolektif güç rekoru kırmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Gönder gelsin, en güzel sensin.
Son topa bırakırsa harbi söverim beyler. Yani ağır söverim. Şuradan şöyle içine girelim beyler ve Gullit'i sevelim. Gel Gullit'im gel aslanım benim. Hele hele gel yavrum gel. Hadi ikinci onluyu da sevip de kavuşamayanlara gelsin hocam. Hadi gönder gelsin.
Aa, diyor geldi. <laughs> Lan oğlum Gullit'i ver lan. Oğlum hadi. Gullit mi? Milan forması var. Gullit geldi. Oğlum var ya. Bu şanslar ne oğlum top açılımında, yemin ederim. Siyah yandı. Ardından da şöyle güzel bir oyuncu verirsen kardeşim. Raul isterim. Yanında kim vardı lan bunun başka? Oyunculara da bakmadık ki. Neyse hocam hadi Gullit geldi. Ardından bir oyuncu daha gelecek şimdi. Hocam Frank Ribery geldi. Frank Ribery de kötü günde yokluğumuzda gider artık. Yapacak bir şey yok. Aslanım benim. Vallahi billahi çok mutlu oldum beyler. Reus'ta üç tane üst üste çıkarıp Gullit'te siyah ekranı görmek mucizeydi. Devamını istiyorsanız hemen beğendiniz beyler. Hemen beğendiniz. Deneme videosu da yarın gelecek. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.